Şu elbiseden hemen bana da ayrıldı arkadaşlar. Bitmesini göz önüne alamadım. Çok çok beğendim çünkü. Hem kalitesi çok güzel hem de üstteki duruşu inanılmaz iyi. Şu natürel tonları keten de zaten çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel melanjlı natürel bir rengi var. Şöyle göstereyim. Tüm böyle elbisenin kenarları siyah biyeli. Kemer kendisine ait, aldığınız zaman böyle kemeriyle teslimatı gerçekleşiyor. Bu şekilde 3 tane düğme detayımız var. Zarf kesim olarak geliyor. Payı oldukça fazla olduğu için yürürken oturup kalktığınızda problem yaşamayacaksınız. Etek kısmı bu şekilde çan olarak açılıyor ve kalıbı inanılmaz güzel. Direkt kendi bedeninizi alabilirsiniz. Benim üzerimdeki small beden. Arkasında herhangi bir detay yok. Şöyle de göstermiş olayım arkadaşlar. Direkt ten rengi bir dikişsiz boxer kullanın. Çok rahat edeceksiniz. Şöyle hemen boydan tekrardan bakalım. Kaçırmayın arkadaşlar. Siz de özel bir anınızda da kullanabilirsiniz. Gündelik için de çok güzel bir elbise.